Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi.
Evet, ben Ayaz sürpriz size bir şey sipariş verdim.
Pizza.
Ne sipariş verdim?
Pizza.
Pizza ve
Ne?
kola. Pizza ve kola. Birazdan siparişimiz gelecek. Doğu, orada ne yapıyorsun masanın üstünde? Dikkat et bak, düşersin. Doğu, süt burgeri yedin, kabuğunu da buraya mı attın? He?
Hello Neighbor'ı ben bitiriyorum.
Hello Neighbor'ım sonra oynarsın pizzamızdan sonra, tamam mı Ayaz?
Ne?
Ayaz, telefonu bırakıyorsun.
Ne? Hayır bırakmıyorum.
Pizzayı geldikten sonra Ayaz, pizzamızı yedikten sonra yine oynayabilirsin, tamam mı?
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Doğu.
Hayır.
Ayaz. Şimdi birazdan zil çalacak ve birazdan mama gelecek Doğu.
Hayır.
Abin de telefonu bırakıyor. Çünkü pizzayı yedikten sonra oynayabilir. Hello Neighbor oynayabilirsin. Hello Neighbor. Hello Neighbor Ayaz. Doğu, ne yapıyorsun?
Anne.
Doğu, sen pizza maması yiyecek misin?
Ya ben pizza çok mu sağlıklı?
Pizza. Evet, pizza çok sağlıklı tabii ki de.
Ama ben pizza sevmiyorum.
Pizza sevmiyor musun? Sen pizza sevmiyorsun. Lahmacun sevmiyorsun. Hamburger sevmiyorsun. Ama herkes pizza yemek zorunda. Doğu çok seviyor pizzayı. Ben çok seviyorum.
Herkes pizza mı yiyor?
Ha? Evet, herkes, çocuklar pizzayı çok seviyor anne.
Herkes pizza mı yiyor diyorum ben.
Doğu dikkat et, herkes pizza yiyor anne. Pizzayla doymazsanız sonra size çorba ve makarna yaparım. Ama önce pizza yiyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
Ay Doğu dikkat et, düş. Doğu, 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 hayır.
Ya.
Ya bu Doğu çok şımarıyorsun bak, dikkat et. Oradan oraya geçiyorsun, oradan oraya geçiyorsun. Olmaz bak. Birazdan mamamız gelecek zaten.
Anne yarım ben.
Doğu. Doğu mama. Doğu mama.
Buradaki ne?
Ayaz. Sen en çok pizzayı mı seviyorsun? Lahmacunu mu, hamburgeri mi?
Hamburgeri.
<laughs> Emin misin? Ben en çok hepsini seviyorum. Hepsini. Birazdan pizzamız gelecek. Birazdan pizzamız gelecek. Birazdan pizzamız gelecek. Hadi bakalım, kapı çalsın bakalım. Evet çocuklar, pizzamız geldi. Pizzamız geldi. Hadi bakalım masamıza koyalım. Aç bakalım pizzayı.
Ben açacağım.
Hadi aç. Kolamız da geldi. Bak şurayı açalım. Dur, şurayı böyle açacağız. Açalım.
Evet, pizzamız çok güzel. Hadi kolamız da geldi. Kolamızı da alalım. Kolamızı da alalım. Evet. Pizzamız çok güzel. Pizzamızı hadi bakalım yiyelim şimdi. Hadi çocuklar, pizza zamanı. Bak Ayaz buraya. Hadi bakalım, pizza zamanı.
Zeytinleri nerede?
Zeytinsiz bu. Zeytin yok annem bu pizzada. Bu margarita, bu farklı pizza. Bunda zeytin yok. Doğu sen de kola içiyorsun. Pizza yemeden bir kola içmeye başladın. Hadi bakalım. Hadi ben çok seviyorum pizzayı.
Anne.
Ben de yiyeceğim, tamam mı?
Anne.
Efendim, pizzamız çok güzel.
Anneciğim hani pizzadan zeytin
Bak bu pizzada mısır ve zeytin yok, tamam mı? Tamam mı annem? Hadi. Hadi bakalım, afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ha, boyaları mı istiyorsun sen? Boyalar istiyormuş abisi. Biraz burada dursun. Çocuklar kanalımıza abone olmayı. Hadi ısır bakayım, çocuklar görsün. Büyük ısır. Aferin. Hadi bakalım Doğu, sana da vereyim pizza. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Zeynep'li.